Merhaba, ben Derya. Bugün sizlerle beraber İmam Bayıldı yapacağız. Bunun için malzemelerimiz piyazlık doğradığımız biber, soğan, daha sonra yarım saat tuzlu suda beklettiğimiz patlıcanlarımız, sarımsak, maydanoz ve domates. Şimdi patlıcanlarımızı kızartıyoruz. Şimdi soğanlarımızı içine koyup bir miktar kavuruyoruz. Şimdi içine bir yemek kaşığı şeker atıp biraz daha kavuruyoruz. Şimdi içine biberlerimizi ekliyoruz. Şimdi sarımsaklarımızı, domateslerimizi, tuz, karabiber ve kırmızı toz biberimizi ekliyoruz. Şimdi patlıcanlarımızın içine oyduk. Oyduktan sonra içlerine harcımızı yerleştiriyoruz. Patlıcanlarımızın içini doldurduk. İç harcımızın yağını da etrafına döktük. Şimdi salçalı bir su hazırladım. Etrafına döküp altını yakıp pişmeye bırakıyoruz.
Dedim tabii dedim. Geçen işte bundan bir ay önce gittim Bodrum'a da. Gittim gördüm. Burada mı dedim acaba, bir arayayım dedim, yoktunuz.
Ben hoşuma